Herkese merhabalar. Schengen ülkelerinden uzun süreli bir vize almak artık bir hayal değil, bir hak. Eğer Schengen bölgesine seyahat etmeyi düşünüyorsanız ve her defasında vize derdine düşmek istemiyorsanız bu video sizin için rehber olacak. Çünkü bu videoda on beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yürürlüğe giren ve Schengen ülkelerinden vize alma sürecini kökünden değiştiren yeni CASCADE sistemini adım adım anlatacağım. Öncelikle CASCADE nedir ondan bahsedeyim. Kısaca vize kurallarına uyan ve iyi bir seyahat geçmişi olan kişilere uzun süreli vizeyi kademeli olarak veren sisteme CASCADE sistemi diyoruz. Schengen ülkelerinden vize almak ya da uzun süreli vize almak neredeyse şans meselesiydi. Çünkü konsolosluğun inisiyatifine kalıyordunuz. Ama şimdi durum tamamen değişti. iki bin on dokuzda onaylanan, iki bin yirmi yılında yürürlüğe giren eski CASCADE sistemi için bunu söylemek pek mümkün değildi. Fakat on beş Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle Türk vatandaşları için alınan kararla yeni CASCADE sistemi durumu bambaşka bir noktaya getirdi. Eski ve yeni CASCADE sistemindeki farklara baktığınızda bunu daha iyi anlayacaksınız. İsterseniz bu noktada videoyu durdurup aradaki belli başlı farkları tablodan inceleyebilirsiniz. Özetlemek gerekirse eski CASCADE sisteminde ne kadar iyi bir geçmişiniz olursa olsun genellikle kısa süreli vize alıyordunuz ya da uzun süreli vize almak şansa kalıyordu. beş yıllık vize almak neredeyse hayaldi. Çünkü subjektif değerlendirme ön plandaydı. Ama yeni sistem daha objektif. Artık belirli şartları yerine getirdiğinizde bir, üç ve beş yıllık çok girişli vize alma hakkınız resmen tanınıyor. Yani doğru adımları atarsanız beş yıl boyunca vize derdiniz kalmıyor. Peki ben ilk defa vize alacağım. Süreç benim için nasıl işliyor diyenler için de hemen açıklayayım. İsterseniz yine videoyu durdurup sizin için hazırladığım tabloyu detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gerekli şartları ve vize sürelerini bu tabloda bulacaksınız. Her ne kadar kararlar net olsa da bunların olasılık üzerine verilen süreler olduğunu ve alınan vizelerin amacına uygun bir şekilde kullanılması gerektiğini hatırlatayım. Tabloyu özetlemek gerekirse ilk başvurunuzda talep ettiğiniz kadar vizeye sahip oluyorsunuz. Vize bittikten sonra bir yıl içerisinde tekrar başvurduğunuzda altı aya kadar çok girişli vizeyi alabiliyorsunuz. Üçüncü başvurunuz eğer vize bitiminden iki yıl içerisinde gerçekleşirse bir yıllık vizeye, onun bitiminden sonra yine iki yıl içerisinde vizeye başvurduğunuzda üç yıllık çok girişli vizeye sahip oluyorsunuz. üç yıllık çok girişli vizeniz bitti. iki yıl içerisinde tekrar başvurduğunuzda beş yıllık çok girişli Schengen vizesine sahip olacaksınız. Buraya önemli bir not düşmek istiyorum. Eğer pasaportunuzun geçerlilik süresi hak ettiğiniz vizenin geçerlilik süresinden kısaysa o zaman pasaportunuzun geçerlilik süresi göz önüne alınır ve pasaportunuzun bitiminden üç ay önce bitecek şekilde size Schengen vizesi verirler. O yüzden uzun süreli yani üç beş yıllık vizelere sahip olma durumunuzda pasaportunuzun geçerlilik süresi çok önemli. Böyle bir durumda mevcut pasaportunuzu iptal ettirmeden ikinci pasaporta nasıl sahip olabilirsiniz? Daha önceki çektiğim videolardan bulabilirsiniz. Hatta bu videoyu hem kartlara hem de bu videonun açıklama kısmına ekleyeyim. İhtiyacı olanlar oradan da gerekli bilgileri alabilirler.
Gelelim en çok kafa karıştıran sorulara. on beş Temmuz iki bin yirmi beş öncesinde aldığım vizelerde bu uygulamaya dahil olacak mı? Evet. Eğer iki yıl içerisinde aldığınız bir Schengen vizesi varsa bu da yeni sistemde dahil edilecek ve buna göre uygun olan hangi vizeye sahip olacaksanız o vizeyi alabileceksiniz. Farklı Schengen ülkelerinden başvuru yapsam sorun olur mu? Olmaz. Çünkü bu sistem ülke bazlı değil, Schengen bazlı işliyor. O yüzden Schengen ülkesi olan her ülkeden vize başvurusu yapabilirsiniz. Bu arada yakın zamanda vize aldıysanız lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Bu yeni sistem sonrasında gerçekten dedikleri gibi uzun süreli vizeyi alabiliyor musunuz yoksa hala sorunlar var mı? Biz de görelim. Cascade sistemi hangi vize türleri için geçerli? doksan günü aşmayan kısa süreli tüm vize türleri için geçerli. Sadece tır şoförlerinin bundan faydalanamayacağını özellikle belirtmişler. Peki kimler bu sistemden faydalanabiliyor? Türkiye'de ikamet eden her Türk vatandaşı bundan faydalanabilir. Amacına uygun kullanılan vize nedir? Özellikle bunu sona sakladım. Öncelikle seyahat süresini aşmamak. Daha sonra aldığınız vize türüne uygun bir şekilde o seyahati gerçekleştirmek. Örnek veriyorum, turist başvurusunda bulundunuz. Turist olarak gittiniz ama hiçbir resmi işlem yapmadan orada çalışmaya başlarsanız bu size ileride sorun yaratır. Vize geçerlilik süresine uymak, ilk giriş kuralına uymak. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Birden fazla Schengen ülkesinde turistik bir seyahat yapacaksınız. O zaman ilk hangi ülkeye gidecekseniz o ülkeden vize başvurusunda bulunmalısınız. Ya da o seyahat sürecinde en fazla hangi ülkede bulunacaksanız yine o ülkeden vize başvurusunda bulunmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık Schengen vizesi almak bir şans meselesi değil, bir hak meselesi. Cascade sistemine uygun olma meselesi. Bu videoyu çekmek için özellikle bekledim. Bakalım gerçekten söyledikleri gibi yeni sistemde vize alanlar güzel sonuçlar elde ediyorlar mı yoksa hala sıkıntılar devam ediyor mu diye. Umarım hepimizin uzun süreli vizeleri olur. Bilenler bilir, yaklaşık bir ay önce Almanya başvuru formunu online bir şekilde nasıl doldurabiliriz? Bununla ilgili bir video çekmiştim. Hala atamasını bekliyorum. Atama gelince yeni videolarda bununla birlikte devam edecek. Ama bir sonraki Schengen başvurumda daha da artık objektif bir şekilde ilerleme sağlandığı için Almanya'da ısrarcı olmayacağım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Eklemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Her yorumu okuyup cevaplıyorum. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip likelamayı, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Size verdiğim tüm bilgilerin resmi kaynak linklerini ve Almanya başvuru formu ile ilgili videonun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Almanya dışında başka ülkelerin de vize süreçleriyle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.